Çocuklar, siz buraya niye toplandığımızı biliyor musunuz? Evet. Söyleyelim.
Hocam e, bir yarışma yapıldı ve biz bu yarışmada birinci seçildik.
Peki. Bu yarışmada neden birinci seçildiniz? Ne yaptınız da birinci seçildiniz? Evet.
Ee, arkadaşlarımıza saygılı,
Arkadaşlarınıza saygılı oldunuz.
öğretmenlerimize,
Öğretmenlerinize saygılı oldunuz.
sınıfımız
Sınıfınızı temiz, düzenli tuttunuz. Evet.
Derse katılım işleri, derse katılmayı, arkadaşlarımızla, başka sınıflarla iyi geçinmemiz.
Evet. Derslere, derslere katılım yaptınız. Evet. Başka sınıflarla iyi geçindiniz. Evet. Bunun gibi kriterlerimiz vardı. Öğretmenler sizi gözlemledi. Bu gözlemleri sonucunda bu konuda en başarılı sınıf olarak siz seçildiniz. Çocuklar, bu bir davranış yarışmasıydı aslında her şeyden önce. Tabii sınıfın tertibi düzeni de önemliydi ama siz burada davranışlarınız güzel olduğu için, disiplinli olduğu için bu yarışmayı kazandınız. Aslında yarışmadan ziyade bu biraz sizi iyiye güzele yöneltmek, bunun farkına varmanızı sağlamaktı. Bu arada şunu söyleyeyim çocuklar. Ee, sadece siz değil, burada olmayan beşinci sınıf arkadaşlarınız da, diğer beşinci sınıf arkadaşlarınız da oldukça güzel performans göstermişler. Öğretmenleriniz onlara da yüksek yüksek puan vermiş. Siz belki de kıl payı birinci oldunuz. Yani onları da burada değiller ama onları da ayrıca tebrik ediyorum. Ama tabii bu işin de bir kuralı var. Yarışmada sporu yapan, üstü, üst, üst tarafta kalana ne dedik? Ödül vereceğiz dedik. Ee, ödülümüz de işte size böyle bir ikramda bulunmak. Ama bence en büyük ödül sizi buraya çağırıp bence bu konuşmayı beraber yapabilmek, burada bir arada olabilmek diye düşünüyorum. Ayrıca sizin bu, e, buradaki fotoğraflarınızı yukarıda Ayın Sınıfı diye paylaşacağız. Ve her şeyden önemlisi, evet, sizi bu şekilde yetiştirdiği için, evet, sizi, sizi ne derler? Hazır mısınız alkışlamaya? Sizi ne derler? Sizi ne derler? Hani böyle terbiyeli, ahlaklı, tertemiz yetiştirdiği için anne babalarınıza bir selam. Ondan sonra burada size o desteği sağlayan öğretmeninizi de sizin nezdinizde okulun kralı ilan ediyoruz. Evet, hadi bakalım. Evet. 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 Çocuklar, çocuklar, öğretmeninizin nezdinde hepiniz bu okulun krallarısınız, kraliçelerisiniz, tamam mı? Bunu unutmayın. Ben sizden bir şey rica ediyorum. Ayın değil, yılın, hatta dört yıl geçireceksiniz ya burada. Her yılın sınıf olun, tamam mı? Evet, aferin size. Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet.
Çocuklar, sizi buraya niye çağırdık? Neden buradasınız? Bilen var mı? Yok mu bilen? Evet, söyle oğlum. Ayın sınıfı seçildiniz. Peki niye ayın sınıfı seçildiniz? Öğretmenler niye sizi seçti? Evet.
E, davranışlarımızın güzel olduğu.
Davranışlarınız güzel olduğu için. Evet. Başka? Derse katılımda bulunduğunuz için. Evet.
Sınıfımız temiz oldu.
Sınıfınız temiz olduğu için. Var mı başka? Bunun gibi şeyler. Evet. Bir tane de sen söyle.
Sınıf kirliliği, sınıf e, şey temiz tutmak için.
Evet. Temiz tuttuğunuz için. Evet. Çocuklar evet, saydığınız her şey var. Bu ay, şu süreçte daha doğrusu, bu konuda en başarılı sınıf olarak öğretmenleriniz sizi görmüş. Dolayısıyla da sizi seçmiş. Bizler sizleri tebrik ediyoruz. Aslında burada olmayan diğer altıncı sınıf arkadaşlarınız da onlar da temiz tuttular, onlar da dikkat ettiler ama evet, bir takım e, sebeplerden biraz daha geride kaldılar sizden. Demek ki bu işi en iyi siz ciddiye almışsınız. Demek ki en iyi siz yapmışsınız. Ben sizleri tebrik ediyorum. Sizi şu an burada olmayan, bu şekilde yetiştiren, teşvik eden anne babalarınızı tebrik ediyorum. Tabii bir de burada okulda size sahip çıkan, şu anda sizin sayenizde okulun kralı olan, evet, pardon, özür dilerim, kraliçesi olan, kraliçesi olan e, Naci Hocam'ı tebrik ediyorum.
Kraliçe.
Şöyle bir kendinizi bir alkışlayın bakayım. Evet, hadi bakalım çocuklar, afiyet olsun. Çocuklar, neden burada olduğunuzu bilen var mı? Evet.
Yılın sonu seçildiğimiz için.
Yılın.
Ayın.
Evet. Ayın diyelim. Başka fikri olan var mı? Evet.
Arkadaşımızın doğum günü.
Arkadaşlar.
Hangi arkadaşımızın Biz ona başka yaptık.
Evet. İlk arkadaşımızın söylediği doğru.
Sınıfımızı temiz tuttuğumuz, öğretmenlerimize saygılı olduğumuz için.
Evet. Sınıfı temiz tuttuğumuz, öğretmenlere saygılı olduğumuz için başka? Okul kurallarına uyduğumuz için. Değil mi? Şimdi çocuklar, şöyle bir duyuru yapmıştık sizlere. Demiştik ki okul kurallarına uyan, sınıfını tertipli düzenli tutan, arkadaşlarla iyi geçinen, diğer sınıflarla iyi geçinen, öğretmenlerine saygılı olan, hem kendine hem arkadaşlarına zarar vermeyen gibi gibi özelliklerden sizleri değerlendir, değerlendirdi arkadaşlar, öğretmen arkadaşlar. Yapılan değerlendirmeler sonucunda sizin sınıfınız diğer sınıflardan bir parça daha öne geçti. Yedilerde de kıran kırana bir mücadele vardı. Orada da puanlar yakın. Onu bilin. Bir dahakine çünkü bir başka sınıf sizi çok geçebilir yani. Yani haberiniz olsun. Ee, bir tık siz daha iyi davranmışsınız. Demek ki daha iyi yapmışsınız. Bu uygulamaları daha katılımcı olmuşsunuz. Bunun neticesinde sizler burada bizim söz verdiğimiz ödülü almak üzere çağrıldınız. En büyük ödül çocuklar size Pano hazırlanacak. O panoda sizi bu resimlerinizle beraber sınıfınızın yedinci sınıfların en temiz, en düzenli sınıf olduğunu bir dahaki seçilene kadar orada ilan edeceğiz. Gelip geçerken göreceksiniz. Ondan sonra bir büyük ödülümüzde sizin nezdinizde öğretmeninize taç takacağız. Kendisini okulumuzun en kral öğretmeni ilan ediyoruz. Evet. Aslında bu tacı, bu tacı sembolik olarak öğretmeninize taktık. Neden? Çünkü sizlere yetiştiren, ne derler, sizlere bu emeği veren öğretmenleriniz olduğu için. İşte hepinize birer taç hazırlamak isterdik ama e, o biraz meşakkatli bir iş olurdu. E, siz bizim şu an yedinci sınıfların kral ve kraliçelerisiniz, öyle söyleyeyim. Bu konuda ne derler, başarı gösterdiğiniz için. E, başka söyleyecek bir şey yok. Çocuklar afiyet olsun. Hadi bak.
Bir saniye işimiz var.
Çocuklar, sizlere daha önce burada bir ödül verileceği, bir yarışma oldu ve bir ödül verileceği söylenmişti.
Bana versene. Atma atma.
O gün bugün. beş, altı ve yedinci sınıflarda ödüllerimizi verdik. Sıra geldi size. sekizinci sınıflarda bu ödülü vermek bize biraz daha farklı bir konuşma ihtiyacı hissediyorum, öyle söyleyeyim. Neden? Ee, sizler okulun en büyüklerisiniz. En örnek olması gereken öğrencilerisiniz. Dolayısıyla dışarıda sizi gördüğünüz zaman beşler, altılar, yediler, ya işte bu abi, bu abla gibi olsak, onlar gibi böyle düzenli tertipli olsak demeliler. Size o anlamda örnek olmalısınız. Öncelikle bu yarışmanın bir ders yarışması olmadığını, bir başarı, ders başarısı yarışması olmadığını biliniz çocuklar. Yani sizler burada işte testlerde çok iyi yapıyorsunuz, matematiği işte yirmide yirmi yapıyorsunuz, birinci oluyorsunuz diye çağırmadık. Sizleri burada örnek öğrenciler olduğunuz için, örnek sınıf olduğunuz için çağırdık. Ne anlamda örnektiniz? Öğretmenleriniz öyle görmüş. Ne anlamda örnektiniz? Sınıfınızı tertipli, düzenli tuttu, tutma anlamında, öğretmenlerinize saygı, sevgi anlamında, dersin işleyişinde katkıda bulunma anlamında. Ee, yani kısacası örnek bir öğrenci profili sergilediğiniz için öğretmenler sizi buraya layık gördü. İşin ilginç tarafını söyleyeyim. Sizde farklı bir durum var sekizlerde. Şimdi sıralamalarımızı açıklamadık ama beş, altı, yedilerde mesela sıralamalar birbirine yakın. Puanlar birbirine yakın. Nokta, ondalıklı sayıyla birincisi çıktı mesela. Ama sizde uçurum var. Yani sekiz sınıflarda uçurum var. Demek ki siz öğretmenlerinize o öğretmenlik hazzını yaşatıyorsunuz. O güveni size duyuyorlar. Puanları size bol bol vermişler. Ama tam tersi öğretmenleri canından bezdiren, en başta okul müdürünün canından bezdiren, ondan sonra bir takım arkadaşlarınız var. Belki onlar bu sınıfta olmadıkları için siz bu şansa sahip oldunuz. Evet, öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Sizleri yetiştiren anne babalarınızı burada olmaz, olmasalar da gıyabında tebrik ediyorum. Ondan sonra derslerinize giren öğretmenlerinize, başta sınıf öğretmeninizi tebrik ediyorum ve bizim böyle bir şeyimiz var. Ee, okulun kraliçesi ilan ediyoruz Filiz Hocam'ı. Evet. Bağırtırma, bağırtırma. Evet. Çocuklar, buradan çıkınca aslında en büyük ödülünüzü alacaksınız. O da şu. Bir pano hazırlandı. O panoda bir dahaki e, ayın sınıfını seçene kadar siz olacaksınız. Belki geçerken biraz onurlanacaksınız. Geçerken belki böyle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Aslında asıl amacımız bunu kalıcı hale getirmek. Yoksa bugün ağzımız tatlansın diye burada pasta yiyoruz. Ne bileyim işte böyle bir toplantı yaptık. İşte biraz da böyle güzellik olsun diye işte e, öğretmenimize taş takma merasimi yaptık. Ama önemli olan çocuklar, bizim bunu yapma amacımız sizlerin bu örnek olma halinizi sürdürmeniz, devam ettirmeniz. Yani sizden isteğim de temennim de bu yönde. Bu şekilde devam edin. Bir dahakinde siz olmayabilirsiniz. Çok önemli değil. Ben istiyorum ki bütün okulun, bütün sekiz sınıflarım örnek sınıf olsun. Noktalı farklarla sıralama belli olsun. Bu sefer tatlıyı siz de yiyelim. Bir dahakine başka sınıfla yiyelim. Ama mesele o aradaki şey kapansın. Hani dedim ya bir uçurum var. Bu uçurum olmasın. Evet. Sizleri tebrik ediyorum çocuklar. Kendinizi bir alkışlayın. Şimdi size afiyet olsun. Bittikten sonra da hep beraber bir fotoğraf çektireceğiz çocuklar. Buyurun, afiyet olsun.